Merhaba arkadaşlar, Tombik Aşçı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nefis bir balayı kurabiyesiyle karşınızdayız. Fındık tadını bolca alacağınız, sadece dört malzemeli, çayın ve kahvenin yanında keyifle tüketeceğiniz harika bir kurabiye. Hazırlanışı da bir o kadar kolay. Bir bardak fındığımızı rondonun içine koyup iyice çekiyoruz. Daha sonra üzerine yarım su bardağı pudra şekeri ilave edip tekrar çekiyoruz. Hazırladığımız karışımı ayrı bir kaba alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ve bir bardaktan biraz daha fazla un ilave edip karıştırıyoruz. Biraz yoğurduktan sonra ufak yuvarlak şekiller vererek tepsimize diziyoruz. yüz altmış derecede önceden ısıttığımız fırınımızda yaklaşık yirmi dakika pişiriyoruz. Fırından çıkarttığımız kurabiyeler yumuşak bir kıvamda olduğu için ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. Biraz soğuduktan sonra servise hazırdır. Kıyır kıyır ağzınızda dağılan harika bir kurabiye. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.